İlk borumuzu koyduk. Allah'ın izniyle iki boru daha koyduğumuz zaman su kuyumuz tamam. Bir taşlaması kalıyor.
İlk borumuzu koyduk. Allah'ın izniyle iki boru daha koyduğumuz zaman su kuyumuz tamam. Bir taşlaması kalıyor. Şu dakika itibariyle üçüncü boruyu da koydum. Güneşten belki gözükmüyordur ama. Kuyumuzda üçüncü boruyu da koyduk ve taşlama işini yaptık. Yapıyoruz daha doğrusu Allah'ın izniyle. Evet. Bunlar 3'er metrelik kuyular. Bu 5,5 metrelik olan. Evet, vaziyet böyle. Anı olsun, hatıra olsun. Bu da dede.
Yaptığımı böyle yaparız.
Bu da Çakıl ekibi. Çakıl'ı buradan çekiyoruz.